Düzce Valiliği tarafından yılbaşı için tüm tedbirler alındı. Valilikten yapılan açıklamada vatandaşlarımızın yeni yıla huzur ve güven ortamı içinde girebilmelerini temin etmek, genel güvenliğin, asayişin muhafazası ile kamu düzenini sağlamak amacıyla İçişleri Bakanlığı'nın genelgeleri doğrultusunda ilimizde güvenlik tedbirleri alındı. Bu çerçevede yeni yıl programları dolayısıyla insan yoğunluğunun artabileceği konaklama tesisleri, eğlence mekanları, restoran, kafe ve benzeri yerlerde güvenlik tedbirleri arttırılarak yeterli kadar kolluk personel ve araç görevlendirildi. 557 polis ve jandarma ekibi görev yapacak. Sahada 1370 güvenlik görevlisi görev başında olacak. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı 900 unsur, 73 personel görev başında olacak. Düzce Sağlık Müdürlüğü'nce de yeteri kadar personel görevlendirilerek eksiksiz sağlık hizmeti verilmesi sağlanacak. 112 acil çağrı merkezini arayan vatandaşlara gerekli bilgilendirme, yardım ve kolaylık sağlanacak. Düzce Belediyesi'nce yangın ve benzeri tehlikelere karşı her türlü hazırlık yapılacak ve teyakkuz halinde bulunacak. Telefon arızaları ile elektrik, su, doğalgaz kesintileri ve arızalarına karşı ilgili kurumlarca yeni yıla girileceği esnada vatandaşlarımızın kutlama yapabileceği alanlarda tedbirler arttırılarak uygulanacak denildi. Düzce'nin en değerli turistik alanlarından birisi olan ve adını Bizans Prensesi'nden alan Efteni Gölü'nde son zamanlarda oluşan sazlıkların çoğalması sebebiyle turistik değer kaybı yaşanmaya başlamıştı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü bu konuda yaptığı çalışmalar ile birlikte göl yüzeyinin temizlenme çalışmalarını başlattı. Efteni Gölü Yaban Hayatı Geliştirme Sahası ve sulak alanlarının iskele mevkiinde yapılacak olan temizleme çalışmalarında gölün devamlılığı ve rehabilitasyonu sağlanarak gölün sahip olduğu biyoçeşitliliğin korunması, sürdürülmesi ve alana gelen ziyaretçiler tarafından kuş gözlemiyle sportif amaçlı olta balıkçılığının sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi planlanıyor. İskele etrafında sınırlı bir alanda göl yüzeyini kaplayan sazlık ve diğer sucul bitkilerin kontrollü bir şekilde temizleme çalışmalarının bir ay boyunca devam etmesi planlanıyor.
Oh, ne güzel olmuş. Ne güzel. Rahatım ben. Rahat. Ne yazıyorsa
Bak yüzüne patlıyor.
Kaç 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 kaç.
Polise vermemek için.
Yaktı bildim. Allah. Evet. Akınlar Mahallesi. Bim Çiçek Market. Önünde adam motor vermek için yaktı.
10 kişiye mezar olan katliam gibi kaza 28 Aralık Perşembe günü Kuzey Marmara Otoyolu Sakarya geçişi Taşkısığı mevkinde meydana geldi. Yoğun sisin etkili olduğu bölgede 3'ü otobüs toplam 7 aracın karıştığı kazada 10 kişi hayatını kaybetmiş, 63 kişi de yaralanmıştı. Kaldırıldıkları çeşitli hastanelerde tedavileri tamamlanan 45 yaralı taburcu edilirken olayın ardından gözaltına alınan 7 sürücüden 3'ü taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına sebep verme suçuyla tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Sabahın erken saatlerinde meydana gelen ve ortalığın adeta savaş alanına döndüğü kazada tutuklanan tır sürücüsü OK'nın olay yerinde cep telefonuyla görüntü çektiği anlar ortaya çıktı. Ortalığın adeta savaş alanına döndüğü bölgede Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığınca görevlendirilen Cumhuriyet Savcıları ile jandarma olay yeri inceleme ekiplerinin incelemeleri sona erdi. Buna göre feci kaza, Hüseyin Kamil Yıldız kontrolündeki hurdaya dönen 48 VJ 236 plakalı hafif ticari aracın Adana'dan Bulgaristan'a doğru seyir halinde olduğu öğrenilen OK yönetimindeki 01 ZT 460 plakalı tıra çarpmasıyla başladı. Bu kazanın ardından hafif ticari araçtan inen bir kişiyle aracını yol kenarına park ederek yardıma gelen Abidin Talaşlı'ya mobilya montajı için gittikleri şehirden İstanbul'a dönmekte olan Serhat Demirci idaresindeki 34 GOR 836 plakalı kamyonet çarptı. Kayseri İstanbul seferini yapan HE kontrolündeki 50 ACU 195 plakalı Metro Turizm'e ait yolcu otobüsü ise kamyonetten inen sürücü Değirmenci ile birlikte yolda bulunan toplam 5 kişiye çarptı. Giresun'daki cenaze töreninden İstanbul'a dönmekte olan ve meydana gelen kazayı görerek duran 34 BC 2318 plakalı otobüse ise arkadan gelen SS idaresindeki 34 CNY 109 plakalı yolcu otobüsü çarptı. Zincirleme kazada 48 VJ 236 plakalı hafif ticari aracın tıra arkadan çarpması, Metro Turizm'e ait 50 ACU 195 plakalı yolcu otobüsü ile 34 GOR 839 plakalı kamyonetin hız limiti aşımından diğer 34 CNY 109 plakalı yolcu otobüsünün ise arkadan çarpmadan dolayı kusurlu olduğu ileri sürüldü. Kazaya karışan araçların üzerinden alınan DNA örneklerinin incelenmesi ise sürüyor. Öte yandan Kayseri İstanbul seferini yapan Metro Turizm'e ait 50 ACU 195 plakalı otobüs şoförü HÖ, Ankara İstanbul seferini yapan 34 CYN 109 plakalı otobüs şoförü SS ile Adana'dan Bulgaristan'a doğru seyir halinde olan 01 ZT 460 plakalı tırın sürücüsü OK, jandarmadaki işlemlerin ardından sevk edildikleri adli makamlarca taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına sebebiyet verme suçuyla tutuklanmıştı.
Geliyorlar. Bir saniye. Kazadan sonra Adapazarı İlçe Jandarma Komutanlığı'na getirilen 7 kişi. Bir dakika. Kazadan sonra Adapazarı İlçe Jandarma Komutanlığı'na getirilen 7
Olay Öztürkler Kavşağı'nda meydana geldi. Alınan bilgilere göre Çobanlar Olimpiyat Kavşağı istikametine 54 PA 989 plakalı otomobilin sürücüsü Öztürkler Kavşağı'nda yoğunluk sebebiyle refüj üzerinde bulunan yaya geçidini kullanarak karşı şeride geçti. O anlar güzergahta bulunan bir başka sürücü tarafından saniye saniye kayıt altına alındı. Görüntülerin emniyete ulaşmasının ardından sürücünün araç plakasına 951 lira ceza işlemi uygulandı.
Az taksi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Ağrı, Antalya, Bitlis, Bolu, Çanakkale, Edirne, Gaziantep, Iğdır, Kocaeli, Konya, Malatya, Muğla, Nevşehir, Sakarya, Şanlıurfa ve Van olmak üzere toplam 20 ilde jandarma, polis ve sahil güvenlik ekipleri tarafından 63 ayrı yere yapılan operasyonlarda 74 göçmen kaçakçılığı organizatörünün yakalanarak 5'inin tutuklandığını, ikisi hakkında adli kontrol kararı verildiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya paylaşımda başta İstanbul'un farklı yerlerinde olmak üzere 52 mobil göç noktası ve 156 uzman personel olmak üzere Türkiye genelinde 97 mobil göç noktası aracı ve 291 uzman personelle 24 saat boyunca denetimlerin aralıksız süreceğini belirtti. Yerlikaya göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadelenin azim ve kararlılıkla süreceğini vurguladı. Yılbaşı gecesi 24 saat hizmet verecek taksici esnafı sayısının yeterli olacağını söyleyen Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, 81 ilin her bölgesinde yeterli sayıda taksici esnafımız bulunuyor. Sadece İstanbul, Ankara ve İzmir'de ortalama 35 bine yakın taksici esnafımız var. Ülke genelinde ise 90 bini aşkın bu mesleği icra eden şoförlerimiz bulunuyor. Yılbaşı gibi özel günlerde trafik yoğunluğu ve eğlence mekanlarında yaşanacak yoğunluk sebebiyle yaşanan trafik kazalarının yaşanmaması için taksici esnafımız 24 saat hizmet verecek. Vatandaşımızın gecenin geç bir saatinde ulaşımı dert etmesine gerek yok dedi.
Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu olarak Şoförler Federasyonumuzla yapmış olduğumuz çağrıyla birlikte yaptığımız genelge doğrultusunda o geceye mahsus gecenin ilerleyen saatlerine kadar sizleri bekleyen taksi durakları, aynı zamanda telefonla çağıracağınız taksileriniz size hizmet verecekler. Gerçekten de biliyorsunuz o günlerde yapılan herhangi bir yanlış uygulama hem canınıza hem de kullandığınız araca zarar vermekte. Ailenizle birlikte olduğunuzu varsayarsanız hepinizin sağlıklı bir şekilde bu eğlence yerlerinden veya işte misafirlikte bulunduğunuz yakınlarınızdan ayrılırken taksiyi kullanmanız sizin için hem daha ekonomik hem daha güvenli olacak. Dolayısıyla bildiğiniz üzere yapılan geçen yılki kazalardaki sayının da gerçekten çok önemli miktar olduğunu, Yazılacak bir cezanın, trafik cezalarının 4000 liraları geçtiği bir yerde yeniden değerlendirme oranında da artacağını varsayarsanız taksiyle seyahat etmeniz daha güvenli, daha kolay olacak. Sizler de üzülmeden o neşeli geçirmiş olduğunuz geceyi inşallah ki huzur içerisinde ailenizle birlikte evinize dönmeniz temin edilmiş olacak. Bütün taksi durakları bu hizmeti verecek. Biliyorsunuz ülkemizde yaklaşık 95 bin civarında ticari taksi bu hizmeti yapacak. Tabii bunların en önemlisi bildiğiniz üzere 3 büyük şehrimizde. İstanbul, Ankara, İzmir. Diğer illerde de aynı hizmeti verecek şoförler odalarımız vasıtasıyla ulaşabileceğiniz telefonlar da mevcut. Dolayısıyla bu hizmeti alabilmeniz için sadece bir telefon etmeniz yeterli olacak. Mevcut taksi duraklarından veya bu hatlarda durakları olanların dışındaki bizim bildiğiniz üzere sizin daimi getirip götüren şoför esnafımız da bu konuda sizlere hizmeti bu konuda gerektiğinden fazla özen göstererek verecek ve böylelikle problem hallolmuş olacak. Ben herkese sağlıklı, sıhhatli 2024 yılının şans, uğur, sağlıklı bir şekilde geçirmenizi, sevdiklerinizle birlikte geçirmenizi en iyi şekilde sizin 2024 yılına mutlu bir şekilde girebilmeniz için esnaf sanatkarlar olarak hizmetinizdeyiz. Hayırlı yeni yıllar.
Sağlık Hizmetleri Başkanlığı'na bağlı Kanser Erken Teşhis Tarama Eğitim Merkezi biriminde görevli personellerce kanserin risk faktörleri, belirtileri, tanı ve tedavi yöntemleri konularında bilgilendirmek, kanserden korunacak sağlıklı yaşam koşullarına yönlendirmek ve kanser taraması yapmak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede ekipler son olarak merkeze bağlı Üçyol köyünde mobil gezici sağlık aracı ile köy halkına sağlık taraması gerçekleştirdi. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde bulunan ve üniversite öğrencilerinin konakladığı Mahpeyker Sultan Yurdu'nda İlk Yardım ile Hayata Tutun, Doğru İlk Yardım Hayat Kurtarır projesi çerçevesinde öğrencilere ilk yardım eğitimi verildi. Yurt personeli Aygül Kurt tarafından verilen eğitimlere hem personeller hem de öğrenciler katılım sağladı. Eğitim uzmanı Profesör Doktor Levent Eraslan, 2023 yılında eğitim alanında yaşanan değişikliklere ilişkin açıklamalarda bulundu. Bu yıl içerisinde eğitim alanında birçok değişiklik yaşandığını belirten Profesör Doktor Erarslan şöyle konuştu.
Sayın Profesör Doktor Yusuf Tekin Hoca Milli Eğitim Bakanlığı devraldıktan sonra hızlı bir şekilde Önceden hazırlıkları yapıldığı muhtemel birçok projeyi hayata geçirdi. Bunlardan bir tanesi de Türkçe ile ilgili olan çalışmalarıydı. İlk 4 yılda Türkçenin tam oturması, ondan sonra 5. sınıfta seçmeli yabancı dil, çift dilli programlara geçilmesi gibi önemli vurgular bağlamında bir de Türkçe'de geçiş notunu 70'e çıkartarak bir baraj koydu. Bunu biz çok önemsiyoruz. Özellikle Türkçenin korunması, geliştirilmesi, gençlerimizin Türkçemizi iyi kullanması bağlamında önemli görüyoruz. Elbette burada öğretmenlerimize de gerekli hizmetçi eğitimi verilmesini de altını çiziyoruz. Cep telefonu ve diğer dijital cihazların okullardaki kullanımına dönük uygulamalarda kendisini göstermekte. 1, 5 ve 9. sınıflarda öncelik olarak kendisini gösterecek. Programların sadeleştiği ve özellikle bireyselleştiğine dönük olarak çeşitli bilgiler verilebiliriz. Tabii yine tekrar söylüyorum, YÖK ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında bu konuda çok önemli bir işbirliğinin tesis edilmesi gerekmekte. Çünkü biri öğretmeni yetiştiriyor, diğeri istihdam ediyor. İstihdam edenin program yapısını da yetiştiren kurumun öğretmen adaylarına vermesi oldukça önemli görüyoruz. Öğretmenin seçiminden hizmetçi eğitimine, kariyer basamaklarından aldıkları ders saat ücretine kadar bütün mesleki yapı ve özelliğin içerdiği bir meslek kanunu oldukça gerekli. Bu yüzden de çeşitli çalışmalar yapıldığını görmekteyiz. Çünkü avukatlık yasası, polislik yasası, diğer meslek yasalarında olduğu gibi geniş, sürecin tamamını içeri alan bir meslek yasasında oldukça önemli olacağını görüyorum. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı, öğrenciyi merkeze alan, işte portfolyo, rubrik, dereceleme ölçekleri gibi daha çok öğrencinin anlama becerisini, analiz, sentez, değerlendirme becerisini ölçen sınavlara vurgu yapıldı. Demek ki bir ölçme değerlendirmede paradigma değişikliği söz konusu. Buna göre de kitlesel sınavlarda böylesi değişikliklerin olması da olasılık dahilindedir. Sınav yapma biçiminin değişmesidir.
Birçok isme
Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yılın son gününde tatilciler kayak pistlerini doldurdu. Kış mevsiminde yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olan kayak merkezinde bulunan 2000 yatak kapasiteli toplam 5 otel, 2000 yatak kapasiteli toplam 5 otel %100 doluluk oranına ulaştı. Yapay karlama ile birlikte kar kalınlığının 80 santimetreyi bulduğu Kartalkaya'ya gelen tatilcilerin tamamı açık olan pistlerde kayak yapmanın keyfini çıkarıyor. Gece ise çeşitli programların olduğu Kartalkaya'da tatilciler gece saatlerinde de kayak yapma fırsatı bulabilecek.
Beğendim. Ulaşımı rahat. Diğer yerlere göre daha da zevkli en azından.
Yılbaşını burada geçireceksiniz yani.
Yılbaşını burada geçiriyoruz.
Peki pistlerde kayağa uygun mu sizce şu an?
Ya uygun. Buradaki pistlere henüz daha çıkmadım ama buradaki pist diğer kayak merkezlerine göre çok çok iyi yani.